Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası deniyoruz. Ve kardeşim Ömer Ayas da bize katılıyor.
Merhaba.
Şimdi hemen açalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben bunu açarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar böyle. Şöyle içlerinden fıstıkları gözüküyor. Şimdi kıralım. Şöyle kıralım. Arkadaşlar.
<laughs> Hangileri bana?
Gel bakalım. Dur. Kollarımızı da fırlıyoruz. Bakalım tadı nasıl.
Benimki.
Bu senin bu. Güzel. Ben 10 üzerinden 9 veriyorum.
Ben 10 üzerinden.
Ama güzelmiş.
10 üzerinden 10 verdim.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.